Geçtiğimiz yıl 3 tane bağımsız filmde rol aldın ve bu da senin 3.
Ha ha.
gişe filmin. Bağımsız filmler saymakla bitmez.
Evet. Ha ha.
Böyle bir anda bu kadar profesyonel ve iyi bir oyuncu perspektifinden nedir mesele? Biz niye bu kadar farklılaştırıyoruz, ötekileştiriyoruz iki sinemayı birbirinden? İkisi de Türk sineması, ikisi de Türk oyuncuların oynadığı filmler. Neden böyle bir ayrıştırma var?
Aslında dünyada da böyle bir ayrıştırma var.
Evet. Ama şimdi yavaş yavaş bir değişmeye başladı sanki. Ödüllerde falan görüyorum.
Evet, evet. Yani art house dediğimiz yönetmen sineması, sinemayı 7.
Evet.
sanat yapma refleksini çok fazla bütün doneleriyle kullandığı için belki.
Evet.
Yani neden hani gişe filmlerinde ya da vizyon filmlerinde o yönetmen inisiyatifi, sinemayı sanat yapan unsurlar daha az kullanıldığı için sanırım böyle bir
Ayrıştırmaya girildi.
ayrıştırmaya gidiliyor. Ama hani iyi filmin kodları var, kötü filmin kodları var.
Evet. Bence de.
İyi filmin kodlarını senaryo ihtiyacı doğrultusunda ve yönetmenin sinema kariyeri ya da sinema bilgisi, sinema sinefilliği doğrultusunda aslında açığa çıkartıyor. Yani hani filmler aslında yönetmenlerin rüyasıdır. Biz de oyuncular olarak o rüyanın birer parçalarıyız. Biraz da yani yönetmenin kim olduğuna bağlı aslında o ve hedef kitleye bağlı de ayrışan şeyler.
Evet.
Yani bağımsız filmler hep festival odaklı ve festival, herhangi bir festivalde A plus, B plus, C plus fark etmiyor.
Evet.
Oradan herhangi birine girebilmek için yönetmenler film üretiyor. Oysa aslında iyi film koduyla üretilen bütün filmlere hem festivaller kapılarını açar hem de bütün o bizim gişe seyircisi de koşa koşa gider diye umuyorum.
Evet. Bence öyle. Bir de ben mesela dizilerin bu anlamda çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Diliyorum. <chuckles>
Şimdi sen de Yan Oda dizisine başladın değil mi?
Evet, ben diziden diziye koşuyorum.
OGM aynı yapım şirketindeyiz. Evet, diziden diziye koşuyorsun gerçekten.
<laughs>
Müthiş bir şey yani bu.
Ya şöyle, hatta çok güldüm, bunu anlatmak istiyorum. Ercan'a anlattım, bir yerde gördüm. Nazan Hanım topuzunu almış başka bir diziyi. <laughs>
Topuzumla geldim diye değil mi? Saçını da aldı geldi.
Aynen. Ya sen de tabii yıllardır sektörün içindesin.
Evet.
Dizi dediğimiz şey aslında reytingle doğru orantılı bir şey.
Aynen.
Yani bunu bazen yanlış kararlar da verebiliyoruz oyuncular olarak. Yani öbür hikayede ben kadın meselesini çok önemseyen bir oyuncuyum.
Çok güzeldi o da.
Çok o önemsemenin çok yüksek olmasından dolayı o projeyi seçtim.
Evet. Evet.
Oysa ben hani onu değil de o kadınlara omuz vermek üzere bir proje değil de hani başka işler seçiyor olsaydım ikinci bir dizi Ye girmemiş olacaktım.
Tabii.
Dolayısıyla orada talihsiz ve haksızca bir süreç yaşandı. İkinci bölümde bitirme kararı verdiler.
Evet.
Sonra da dizinin bittiğini öğrenince beni yan <laughs> odaya almak istediler.
Odadan aradılar, evet.
Son dakika zaten, yani hani kast bitmiş, bir tek rol kalmış.
Evet. Evet.
Onlar bana baştan, yani sezonun başında da çok dizi projeleri teklif ettiler ama dediğim gibi ben o kadın hikayesini büyütmek ve yükseltmek istedim ama olmadı.
Haklısın. Evet.
Olduramayanlar otursunlar, düşünsünler neden olmadığını.
Kısmet.
Biraz da
Sevgili Çağrı ile çalışıyorsunuz.
evet.
Çağrı Lostuvalı benim çok sevdiğim bir yönetmen. Birlikte de çalışma şansına sahip olmuştum.
Evet. Evet.
Bir kadın yönetmen. En azından belki böyle bir şey sana iyi gelmiş olabilir mi?
Şöyle, yani bizim Urla'da bir kültür merkezimiz var.
Evet, onu da konuşacağız.
Evet, bu ikinci karar biraz da oranın sirkülasyonu ve devamı için de gerekliydi.
Çok merak ediyorum.
Bu sezon bir şey yapıyor olmam lazımdı.
Evet. Evet. Ercan abiyle ikiniz biliyorum ki uzun zamandır Urla'daki o merkezin var olabilmesi için bir cennet yaptınız bu arada.
Evet. Hala uğraşıyoruz.
Uzaktan takipteyim. Evet. Ve gerçekten varınızı yoğunuzu oraya veriyorsunuz. Mesela hani ben niye çalışıyorum, evlatlara bir şey yapayım falan.
Ya, ya.
Ama sizinkisi müthiş bir şey yani. Urla'daki o cennetin bir an önce hepimize ulaşması için en güzel haliyle, en özenli haliyle ona da tabii gireceğiz ama yandaki oda şu yüzden benim için çok önemli. Biraz önce söylediğim yer, televizyon dizisinde seni görüp tanıyıp beğenen birinin senin yaptığın diğer işlere bakmak, filmleri izlemek noktasında aslında işte o yönetmen perspektifi dediğin, başka vizyonlara sebep olan bağımsız film diye nitelendirdiğimiz ya da iyi film diye nitelendirdiğimiz filmlere izlemelerine sebep olacakmış gibi bir bağ da kuruyorum ben bir yandan.
Hı hı. Hı hı. Güzel bir bağ.
Evet.
Etkim olacaksa ne kadar mutlu olurum. Yani diziler tiyatroyu da çok etkiliyor, enteresan.
Evet.
Çünkü çok kolay ulaşabiliyor ya insanlar. Ellerinde kumanda, hiçbir masraf yok, yol parası yok, dışarı çıkma ihtiyacı yok.
Aynen.
Dolayısıyla oradaki oyuncuların kendi beğenileri düzeyinde, yani seyircilerin dizilerini, şeylerini, tiyatrolarını, sinemalarını takip etmeleri daha
Müthiş bir şey oluyor tabii.
kolay oluyor. Yani daha çabuk ulaşmak istiyorlar.
Aynen.